Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada duvak görmek, güzel gelişmelere işaret eder. Bu rüya, hayallerin gerçekleşmesi, duaların kabul olması, neşe ve huzur dolu bir döneme giriş yapmak anlamına gelir. Duvak, genellikle mutluluğun ve iyi şansın işareti olarak yorumlanır. Rüyasında beyaz bir duvak gören kişi, hayatında beklediği güzel haberi alabilir ve isteklerine kavuşabilir. Aynı zamanda bu rüya, kişinin moralini yüksek tutan, hayatın zor anlarında bile pozitif bakış açısını koruyan biri olduğuna da işaret eder. Özellikle bekar bir kişi için evlilikle ilgili hayırlı gelişmeleri müjdelerken, evli biri için huzurlu ve keyifli bir dönemi ifade eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin her zaman şansının ve kısmetinin açık olacağına da delalet eder. Rüyada duvak almak, sevindirici gelişmelere ve hayırlı haberlere işaret eder. Rüya sahibinin yakın zamanda kendisini mutlu edecek bir evlenme teklifi alacağına ve bu fırsatı değerlendirdiği takdirde huzurlu, mutlu ve neşeli günler yaşayacağına delalet eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin hayatında yeni başlangıçlar yapacağına, kısmetinin açılacağına ve güzel olaylarla karşılaşacağına işaret eder. Eğer rüya sahibi bu teklifi kabul ederse, geleceğinde mutluluk ve başarı onu bekliyor demektir. Rüyada duvak takmak, özellikle bekar kimseler için kısmetin açılmasına ve evlilikle ilgili gelişmelere işaret eder. Rüya sahibi, sevdiği kişiden güzel bir haber alabilir ya da hayatına yeni biri girebilir. Beyaz ve uzun duvak, huzurlu ve mutlu bir evlilik yaşamına delalet ederken, siyah duvak ilişkilere dair problemlere ve anlaşmazlıklara işaret eder. Eski duvak ayrılık ya da geçmişe dair kapanmamış konuların tekrar gündeme gelmesine yorumlanırken, yeni duvak ise yeni başlangıçların ve taze bir ilişkinin habercisidir. Rüyada duvak takmak, bazen de bir yolculuk yapmaya, hayatında yeni bir döneme girmeye ve sevdikleriyle keyifli planlar yapmaya delalet eder. Rüyada duvak çıkarmak, ani bir karar alarak önemli bir işten vazgeçmeye ve sonrasında bu kararın pişmanlık yaratmasına işaret eder. Rüya sahibi, bir konuda aceleci davranıp fırsatları kaçırabilir veya yanlış bir adım atabilir. Bu rüya, bazen kişinin hayatında beklenmedik aksilikler yaşanabileceğini ve sabırlı olması gerektiğini de gösterir. Aynı zamanda, yapılan bir hatanın farkına vararak ders çıkarmaya ve gelecekte daha dikkatli olmaya işaret edebilir.
Rüyada duvak kaybetmek, büyük bir üzüntü ve derin bir hayal kırıklığı yaşamak anlamına gelir. Rüya sahibi, kendisi için çok değerli olan bir şeyi kaybedebilir ya da hayatında önemli bir değişim yaşayarak zor bir süreçten geçebilir. Bu kayıp, ilk başta dayanılması güç bir acı verebilir, ancak zamanla etkisi azalır ve kişi bu duruma alışarak hayatına devam eder. Aynı zamanda, geçmişte yapılan bir hatanın pişmanlıkla hatırlanmasına ve kişinin ders çıkarmasına da işaret edebilir. Rüyada birinin telli duvaklı gelinlikte gömüldüğünü görmek, çok anlamlı ve hayırlı bir rüyadır. Bu rüya, kişinin hem dünyada hem de ahirette büyük lütuflar, mutluluklar ve huzurla karşılaşacağına işaret eder. Aynı zamanda, kişinin ahlaki değerlerinin yüksek, takva sahibi ve toplum içinde çok saygı duyulan bir insan olduğunun göstergesidir. Rüya sahibinin, bu dünyada başkalarına yardım etmeyi, hayır işlerinde bulunmayı ve toplumuna fayda sağlamayı amaçlayan bir karaktere sahip olduğu anlaşılmaktadır. Bu tür bir rüya, kişinin çevresine büyük katkılar sağlayacağı, başkalarına iş imkanı yaratacağı ve birçok insana faydalı olacağı anlamına gelir. Ek olarak, bu rüya mal ve mülk sahibi olmanın yanı sıra, maddi refahın artacağı ve bu servet ile başkalarına yardım etme yolunda büyük adımlar atılacağına da delalet eder. Ayrıca, bu kişinin gelecekte büyük bir menfaat elde edeceği ve bununla birlikte çevresine de büyük iyilikler yapacağına işaret eder. Rüyada ölmüş birini duvaklı görmek, genellikle manevi bir anlam taşır ve olumlu bir şekilde yorumlanır. Bu rüya, vefat eden kişinin ruhunun huzur bulduğuna, ahiret hayatında iyi bir makamda olduğuna işaret edebilir. Aynı zamanda, rüya sahibine gelecek hayırlı bir haberin veya mutlu bir gelişmenin müjdecisi olabilir. Eğer rüyada görülen kişi tanıdık biri ise, onun için hayır dua edilmesi gerektiğine işaret edebilir. Beyaz duvak takan ölmüş biri, rüya sahibinin iç huzura kavuşacağı bir döneme gireceğini gösterirken, siyah veya solgun bir duvak, geçmişle ilgili üzüntü veren bir konunun tekrar gündeme gelebileceğini anlatabilir. Bu tür rüyalar bazen de rüya sahibinin iç dünyasında bir özlem, hatıralara duyulan bir bağlılık veya manevi bir farkındalık yaşadığına işaret eder. Rüyayı gören kişi, eğer mümkünse ölen kişi için dua edebilir ve sadaka verebilir. Rüyada ölmüş bir kadını gelinlikte görmek, çok olumlu ve manevi anlamlar taşır. Bu rüya, ölmüş kişinin ahirette huzur içinde olduğuna ve iyi bir durumda bulunduğuna işaret eder. Rüya sahibine de müjdeli haberler, beklenmedik sevinçler ve güzellikler yaşanacağına dair bir uyarıdır.
Eğer rüya sahibinin tanıdığı birini gelinlik içinde görmesi, bu kişinin ruhunun huzur bulduğunu ve sevdiklerinin dualarının kabul olduğunu gösterir. Aynı zamanda, rüya sahibinin de hayatında çok güzel gelişmelerin olacağına, özellikle iş veya aile hayatında mutluluğa kavuşacağına dair bir işarettir. Eğer ölmüş kadın evleniyor ve mutlu bir şekilde gelinlik içinde görünüyorsa, bu rüya, kişinin hayatına çok değerli ve önemli birinin gireceğine, bunun da hem ruhsal hem de maddi anlamda büyük kazançlar getireceğine işaret edebilir. Bu tür rüyalar, bazen de geçmişte kaybedilen birinin hatırasına duyulan özlemin ve manevi bağların yeniden hissedilmesine sebep olabilir. Rüyada gelin ve güvey görmek, genellikle mutlu ve huzurlu bir evliliğin, yeni başlangıçların ve güzel bir geleceğin habercisi olarak yorumlanır. Bu rüya, rüya sahibinin bekar olması durumunda yakın zamanda bir evlilik ya da nişan sürecine gireceğine, eğer hali hazırda evli ise aile hayatında büyük bir mutluluk ve huzur yaşanacağına işaret eder. Gelin ve güveyin mutlu olduğu bir rüya görmek, kurulan yuva ve ilişkinin sağlıklı ve huzurlu olacağına delalet eder. Bu durum, tüm aile üyelerinin birbirlerine destek olacakları, sevgi ve saygı içinde yaşayacakları bir dönemin başlangıcını simgeler. Eğer gelin ve güvey ayrı görülüyorsa, bu, kişinin toplumda daha saygın bir yere sahip olacağına, çevresi tarafından takdir edileceğine ve isminin her zaman güzel bir şekilde anılacağına işaret eder. Ayrıca, bu rüya, kişinin toplumdaki yerini sağlamlaştıracağına ve başkaları tarafından sevileceği ve saygı duyulacağına delalet eder. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.